Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars görevler yapıyoruz. Uzatmayacağım, başlayalım arkadaşlar. İlk görevimiz ne? Görev. Shelly ile gir birinci ol, sonra star hediyesi aç. Efsane gelmesi bir tane daha star hediyesi aç. Direkt başlayalım arkadaşlar. Bu, bu arada yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
O bana
Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız.
oynamayacağız.
Oynayacağız.
Yok.
Evet arkadaşlar, ilk o başlıyor.
Tamam lan tamam. Ama ben ben açacağım.
Tamam. Adamlar bot zaten, almana gerek yok.
Evet ya, zaten birinci olunca star hediyesi açacağız. Hediyelerden. Bedava on elmas falan verecek. Ama sen beşinci olmaya çalıştan sonraki görevde. Bu arada arkadaşlar bu videoyu bayağı editleyeceğim. Çok güzel birinci olduk.
Şimdi sıra bende.
Dur oğlum.
Aa, ilk önce şeyini aç.
Ha lan şey verecekti değil mi? Şunu önce yapayım. Dur bir saniye. Şu direkt alalım. Şimdi arkadaşlar iki tane star hediyesi açacağız. Ben direkt açayım. Uzatmayayım. Evet arkadaşlar, star hediyemiz geldi. Ender, Ender. Bir tane daha açmak zorundayız şu an. Evet. Evet arkadaşlar, Mico'muz geliyor. Evet arkadaşlar, Yusuf da açacak. Aç. Ender geldi gene. Evet arkadaşlar, şimdiki görevi Yusuf yapacak. Yusuf dur. Yusuf diyor ki sana. Kanka yeni hesapsa. Ya abi yeter ya. Bak mal gibi anlatıyorum. <laughs> Kanka yeni hesapsa Shelly gir beşinci ol. Ya bu kadar diyor. beşinci olmazsan üç tane star hediyesi açacağız. Sıçtık Yusuf abi.
O iş bende.
Evet arkadaşlar, kendini bir şey sanıyor arkadaşımız.
Aklımda çok güzel bir şeyler var.
Evet arkadaşlar, Yusuf başladı, beşinci ol diyor. Uy.
Gel buraya gel.
Lan beşinci ol diyordu. Lan git öl. Gaza ölsene mal.
Gitmiyor.
Gaza öl. Ya amına koyayım başarısız ya. Üç tane açacağız, üç tane.
İnternet. Aga internet mal, mal oldu internet.
Evet arkadaşlar üç, üç tane açmak zorundayız. Birinci geldi arkadaşlar. Bir tık ben, bir tık sen bak.
Tamam.
Birinci ben. Oo! Tamam bir tık ben. Süper Ender geldi. Ne geliyor?
Bot geldi. <laughs>
Ya bok gibi. Tıkla. Tıklasana.
Yok sen tıkla.
Bok geldi arkadaşlar ikincide. Ve son star hediyemiz açıyor. Ya abi niye bir bok gelmiyor? Ya abi yanlışlıkla ben dört tane açtım.
Bir bok gelmedi.
Son görevimiz F L T B S Batu Y T diyor. Tik ile üç yükle birinci ol. Bir de kanka I D'ni yaz. Arkadaş olalım. Ben de oynuyorum. Hatta son videoma gel. Tamam arkadaşlar ama bende tik yok çünkü yeni hesap. Miko ile girelim. Ceza yazmacı için ben koltuğu almak zorundayım. Başlayalım arkadaşlar. Miko ile oynayacağız. <laughs>
Lan. Simba.
Neyse arkadaşlar başladık. Ben de Miko olmadığı için tikle oynamak zorundayım.
Çünkü isimler aynı.
Ne alaka amın.
E başka oyuncu oynasaydın illa tıklık mı oynayacağım ya?
Arkadaşlar internet biraz boklu. Evet arkadaşlar. Ölsene mal. Arkadaşlar bu arada Yusuf'un kanalının linkine koyacağım.
Abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar abone olun. Lan ultiyi bas geri zekalı.
Arkadaşlar isminizi yazın, beraber oyna oynayalım.
Haydi lan ne haydi şey.
Boş ver işte, neyse ne artık.
Evet arkadaşlar birinci olmaya yakınız. Görev yazmacı için ben. Bu arada efsanevi star hediyesi geliyor.
Linki
Adamın adı ananı nasılsın? Ya ananı s- Hayır bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar son başaramadık, koltuğu alıyor. Arkadaşlar beleş koltuğumuz <laughs> geliyor. Şey de geldi. Bunu en son yapacağım, hadi bakalım. Son görevimiz arkadaşlar. Nita gir birinci ol, efsanevi star hediyesi aç, efsanevi geliyor. Bana anlatır gibi anlatıyor. Neyse arkadaşlar başlayalım.
Ben de oğlum.
Lan o zaman ben açayım. Bir kere açayım.
Evet arkadaşlar başladık. Son görevimize.
Gitti.
<laughs> Ben mal gibi çıktım. Lan kayıt gitti. Kayıt gitme.
Gitti bile.
Kayıt gitti ama arkadaşlar, kayıt gitmişti. Arkadaşlar diyorum ben amına koy. <laughs> Ne gülüyor ya?
Orada ne yazıyor lan?
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar deyip duruyorum amına ben de ya. Birinci olmamız gerekiyor.
Takipçilerin de.
Taktikler inşallah işe yarıyor. Bir tane bile taktik işe yaramadı amına koyayım. <laughs> Arkadaşlar sizin vereceğiniz taktiği sikim. <laughs> Pardon ama. Özellikle Batu iki amına koyayım. Hiçbir bok işe yaramadı. Gelsene yarram, ne kaçıyor? Abi beni sikme. Aa bunlar birbirini sikiyor. Bunları sikek. Ölme ölme. Onunu ölüyordum. Ananı şalgam spor ölüyordum. Göber lan. Birinci olduk arkadaşlar.
Anam.
Şimdi açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şey geldi. Bundan bir bok gelmedi. Açıyorum arkadaşlar.
Evet ya küstüm Allah çarpsın.
Ne geliyor ne geliyor?
Siktir git
Ananı sikeyim, eve geldi.
siktir git.
Arkadaşlar eve geldi. Oha. Eve geldi lan. Arkadaşlar son taktik çok işe yaradı. Arkadaşlar cidden işe yarıyormuş bir tane taktik. Çok iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ikinci bölüm yakında gelecek. Eğer bu videoya on like gelirse. Bay bay.